Ben beraber olduğum kişilerden zevk alıyorum.
Hasan. Adoş. Bir Adoş'un şeyini çek.
Ne yapıyor?
Adoş, ne hissediyorsun şu anda?
Parayı elden verse anlar. Parayı hesaptan gönderdi ya, farkında değil.
Farkında değil, evet.
Ha böyle de.
Para hep elden gidiyor.
Dur öyle bak.
<laughs> Farkında değil. Bu 10 euro cebindeki o kağıt 10 euroyu alma, hesapta 5000 euro gitsin.
Hiç farkında değil.
Farkında değil. O Fatura önüne çıktığı zaman fark edecek. 250 bin euro masraf oldu resmen Enis Bey.
Yıkamış Ula bu daha kötü ya.
Şu anda 250 bin euro. Ne olacak bundan sonra?
Bu daha kötü. Ne kadar oldu, ne kadar oldu?
250 bin euro.
Yapma ya. O kadar masraf ettik.
100 bin euro daha çıkar. 350 bin euro ile çıkıyor bu gemi. Her şeyini değiştirdi.
Her şeyi değiştirdin ya. O kadar neye masraf ettin ya?
Toplantılar, hidroinler, balast tankları, cillop gibi oldu.
Niye yaptın o kadar masraf Bülent? Ne gereği vardı?
Sağlam olsun. Yapınca sağlam olsun. Boş.
Yani Bülent, yani parayı buldum bol bolinden diye. Boş ver.
Ya satmak için almadık ki.
Ya satmak için almadı, işletmek için aldı.
İşletmek için aldık.
Ama Allah korusun işletemez de satarsak yeni alıcıya voley vuracağız.
Ama anladım ama yani bu gemi ne ya? Alıcı şimdi yani bu kadar masrafı gördü de şey etti diye, etti diye 350 bin euro, aa ben sana 300 bin euro fazla vereceğim der mi?
Ona göre verecek. Yoksa satmayız.
Peki.